Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün fırında lezzetli mi lezzetli patlıcan, köfte, patates yemeği yapacağım. Şimdi hemen köfte harcımı hazırlamaya başlıyorum arkadaşlar. Kıymamı aldım. 500 gram kıyma arkadaşlar. Bir adet soğanı rendeledim. Bir adet yumurta. 2 yemek kaşığı arkadaşlar galeta unu ilave ediyorum. Yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. 1 çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı kadar da karabiber. İyice köftemizi yoğuralım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra da şekil vermeye başlayacağız. Köftemi hazırladım. İnce yassı bir şekilde yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde hazırladım. Patateslerimi de böyle yuvarlak doğradım. Halka halka. Patlıcanlarımı suda beklettim. Süzdüm burada süzgeçte. Domateslerimi de halka halka doğradım arkadaşlar. Şimdi çok az kızartacağım. Daha sonra da fırınlayacağım. Patatesim, patlıcanımı ve köftelerimi ben ilk önce kızartıyorum. Çünkü kızartınca gerçekten daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi çok hafif altlı üstlü bir şekilde kızartacağım. Daha sonra fırınlayacağım. Şimdi kızartma aşamasına geçebiliriz. Şimdi patatesler kızarmaya başladı. Çok fazla kızartmayacağız arkadaşlar. Hafif kızartmamız yeterlidir. Şimdi patatesler kızardıktan sonra daha sonra köfteyi ya da patlıcanları tavama alacağım. Kızartmalarım hazır. Şimdi fırın kabıma hazırlayabilirim yemeğimi. Bu kadar basit ve pratik. Hemen yapmaya başlayalım. Yemeğimiz hazır. Biberlerini de üzerine dizdikten sonra salçalı sosuyla beraber fırında pişirmeye bırakabiliriz.
Gerçekten şahane oldu. Görüntüsü de muhteşem. Şimdiden afiyet olsun. Şimdi salçalı sosumuzu ilave edelim ve fırına koyalım. Şimdi yemeğimiz hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.